Everything that was asked of us, we've done. Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day was spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around. But this is the last time we're going to have to put our lives on the line. This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home, all of us.
Merhaba arkadaşlar, ben Call of Duty 5'e tekrardan hoş geldiniz.
Word is, main force pulled back to the North Ridge.
Evet, Breaking Point bölümündeyiz. 29 Mayıs 1945.
But I want everyone ready to fight. As soon as that supply drop shows, we move.
Evet. Miller olarak devam ediyoruz.
There it is. Move, get to it.
Evet, Roebuck Reis. Hadi gel gel koş.
Double time.
Hadi beyler.
Watch the grass, watch the trees, watch any damn place Tojo could be waiting.
Ağaçları izleyin, bir yeri izleyin, her yeri izleyeceğiz.
Our planes bombed the shit out of the place.
Aman aman. Bunlar var ya, bizi bombalamasın ha.
They'll be back soon as they're refueled and rearmed.
Hadi koş koş zıpla.
For now, it's just us.
Tamamdır. Cephane alalım.
This is all we got. Share it out.
Lan sen buraya kadar cephane gel, cephane ne abi? Aa dur, ne oldu? Aa orada. Ulan dur lan, niye vuramadım şimdi ben bunu? Ulan o da düşman, bu o da düşman, bu da düşman.
Eyes wide.
Anam. Anam anam anam. Sen onu da al. Hoppa.
Up there, in the trees.
Wow, gel gel gel.
Bring them down.
Tamam, hepsi ölmüş zaten diyecektim. Yaşayan var mı? Ağaçta. Ağaçlara bile çıkıyorlar. Vay bir şeylerin bir şeylerin ettiklerim. Orada. Ulan nasıl kamufle oluyorlar ya öyle. Kamufle manyakları sizi. Koş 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 koş. Şey alsam mı ya? Aynen. Bu Type 100 alabilirim. Oğlum nerede oğlum, hepsi ölmedi daha.
Orders! Get to cover!
Nerede oğlum bunlar? Oğlum nerede? Gelin ya hadi. 10 saat sizi mi bekleyeceğim?
Get to the bunker!
Tamam tamam hadi gel. Robok.
They zeroed our position pretty damn quick. There must be spotters holed up in the tunnels. We need to take them out.
Tamam, tünelleri iyi bir şekilde temizleriz hadi. Ulan oha.
Clear them out.
V'ye bastım ha. Atla. Hadi bakalım. 3 2 1.
Good luck. We'll regroup on the other side.
Aa yok, burada değil mi? Ya geberin. Tamam. Hepsini var ya tek. Bir de var ya sanki komşuymuşum gibi geldi. Arkadaki bomba çekti. Dikkatli olun.
Satchel going in!
Tamam. Ulan tek ben mi gittim lan orada? Bum. Pat.
Keep it steady and move up. Fire hole!
Hoppa.
For more.
Hadi beyler, asıl macera şimdi başlasın. Nerede oğlum bu? O her yerde lan bunlar. Hadi ondan. Öldü.
Focus on the hill.
Anam.
Spread out.
Oraya at. Şuraya at. Anam lan lan, dikkat dikkat.
Hayır. Hadi. Anam lan bomba atmış.
Take it out.
Ana. Oğlum bunlar her yerde. Hop.
Lights out.
Her yere güven olmuyor. Her yerden çıkıyorlar.
Get up those stairs.
Aa, bomba kalmadı.
Through the gate.
Aa, bu olmaz bu.
I'm on it.
Tamamdır, hepsini aldık mı? Hayır, almadık. Buradan gidemiyorum galiba. Ana, mermi kalmamış. Oğlum hiç mi mermi kalmadı ya ama. Neyse ben de. Bu neydi? Garant ha. Anam lan öleceğim. Oğlum nerede lan bunlar? Anam. Öldüm. Abi ya adamların yüzünü göremedim. Tamamdır. Ulan. Aa, al bakalım. Onu da al. Şunu da al. Tamamdır bu sefer gelebiliyor musunuz bakalım? Ulan biriniz bile ölmüyor mu ya?
Scavenge what you can. Use the enemy's weapons if you have to. They're closing in.
Anam. Anam. Aa, öldüremiyorum.
There, in the window.
Orada bir kişi var. Koş. Anam. Ay bir şey. Koş. Anam. Yukarıdan. Hadi. Robert ne yapıyorsun burada? Koş. Koş.
Into the west building.
Anam. Tamam kaçtım. Aa, gelin. Gelin damat. Hop hop. Hop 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 hop. Aa, burada bir şey var mı? Aa, mermi. Oo, ana. Oo. İstemsizce E'ye bas. Ana. Oğlum arkadan arkadan dayıyor lan bunlar. Abi nasıl kovalıyor Robert, arkana bak.
Push forward. We gotta take out those mortars.
Lan hepsini de temizlemedim ya.
I'm right behind you.
Hoppa. Lan bu sefer çok hızlı ilerliyorum nedense. Bu kadar hızlı gideceğimi düşünmedim buraya. Hızlı geleceğimi düşünmedim. Koş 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 koş.
Miller, clear them out.
Ne yapacağız? 5 tane nokta. Ha, burayı pek sevmem. Hadi.
Flank around.
Tamamdır, aldık bu flankleri.
Grab a mortar shell and throw it.
Gelin bakalım. Benden hediye. Alın hediye. Aa, bu tutturamadım galiba. Aa, tutturdum evet.
One down. Get to the next one.
Hop, bunu da al. Tamamdır. Bu da gitti. Yok, atamadım mı? Tamam. Anam. Bunu da alın. Oo, fena patlıyormuş lan bunlar. Oğlum yanlış silah mı aldım? Bana ne aldırttınız böyle? Oğlum Robert yanlışlıkla. Oo, bu şey değil mi ya? Şu Call of Duty 1'deki silah bir 2'de de vardı galiba. 2'de pek aktif değildi bu silah ama.
We got another MG on our left flank.
Nerede oğlum şeyler?
Clear the last one.
Hadi anam anam.
Enemy MG.
Anam. Hayır.
Pulaski.
Ölüyorum. Olamaz. Tamam kaçtım. Lan oğlum hala orada duruyormuş ya. Hanginiz almadı bunu?
Ana. Abi bana ana kaç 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 kaç. Kaçamadım resmen. Hoppa ana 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 artık şey ana kendi adamımı öldürdüm yine ya.
Another one down.
Lan oğlum patlatamamışım bunu. Oğlum bunu. Hadi. Tamam bu kadar. Oğlum nasıl ya? Az zaten bir tane kalmış aman. Ha bitti mi?
Pit's clear.
Ha bitti.
Move up. Get over to the east building.
Ana ana. Tamamdır beyler. Bitti ya. Oh. Hoppa sen de gel. Tamam ya. Anam da yanlış attım, neyse patlasın. Ana şans herif seni. Oldu. Ana. Size araba driftik ve nerede hiç kimse. Tamam hepsini hallettik mi? Hadi kır şunu, kırın şu kapıyı ya, ben kıramıyorum. Ne kadar beceriksizim. Kapımı kıramıyorum ben bu kapıyı. Hadi.
Okay, we're nearly there. Plane should be en route to assist.
Tamam.
They can blow this place to kingdom come.
Onun daha burası mı var ya?
Stay alert. Flank round both sides.
Stay değil, go go hadi.
Clear every corner of the courtyard.
Bana da bomba attı ya.
Split up and hunt them down.
Oo, anam. Oo, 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 oo. Oo.
Grenade!
Anam. Aa. Tamamdır Robert, dikkatli ol. Hep dikkatsizce ilerliyorsun. Biraz üsluplu ilerle. Üslupsuz seni. Bakın böyle üslup işte. Üsluplu ateş. Ana, oha lan oğlum kaç kişi var orada? Hiç üsluplu davranamam şimdi. Yum. Evet çok güzel patlattım bombayı. Oğlum bu ne ya? Gerçek hayatta olsa var ya değişmişlerdi beni. Lan oğlum kendi adamımı öldürdüm yine. Özür dilerim ya. Neyse. Robert gel buraya. Polonski'ymiş o. Polonski. Kır yine kapıyı. Bana kırdısalar ya şu kapıyı.
This way. Shh.
Şişmiş şiş.
Dutch.
Ne işte direkt al ya.
Shadows. Take aim. Open fire! Miller, man that MG!
Gelin bakalım.
Clear the area!
Hoppa. İşte böyle deşilir adamlar. Tamamdır. Bunu da al.
Japanese infantry!
Hoppa. Ana seni de aldım. Seni de aldım. Burası da seni de aldım. Çok güzel oluyorum adamları. Ve bu taktikte adamları çok güzel alabilirsiniz.
Downstairs, into the tunnel!
Aa lan yine kendi adamımı öldürdüm. 3 oldu ya bu. Ulan var ya hep fake'e geliyorum ha. Polonski.
Shoot those barrels!
En azından sen de ona. Ana bana bak kaç. Polonski içime girdi.
Tamam oğlum ne? Ha. Koş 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 koş. Aa, burada bir şey mi var? Yokmuş. Şimdi dikkatli bir şekilde. Orada da Aa, babam ne ya? Anam lan öleceğim, öl! Bu arada sizin ateş ettiğiniz tüfeğinin mermisinin bir şeyini edeyim, dur. Koş. Neyse en azından geriden başlatmadı. Geber lan, geber seni ya 10 saat. Ha, bu öldürdü var ya beni. Anam dikkat.
Stay behind me!
Ana. Hadi. Tamam oğlum, nerede oğlum bunlar? Tamam bitti bunlar, hadi koş. Lan nasıl ya? Abi nasıl ya? Oğlum ben niye öldüm şimdi? Abi anlamadım ki ya. Abi niye öldüm ben şimdi? Onu da anlamadım. Hadi. Oğlum orta.
They're up above us!
Aa bu ne ya? Oğlum var ya, inşallah bomba bırakmamışlardır. Ana. Oğlum var arkadan birisi gelmesin ha. Oğlum ya 2 dakikada geçeceğim yeri geçemedim şu an. Ah koş ya sonunda. Hadi. Ulan bu ne lan, bir tanesini öldüremedim. Hadi koş.
Upstairs this way!
Tamam onu da size... Abi. Abi o sonuncusunu nasıl alamıyorsunuz? Abi nasıl olur bu ya? Abi nasıl olur? Abi ay ben sizin yapacağınız mantığının taktiğinin bir şeyini edeyim ya. Lan ay ilerle, ay ben sizin bir şeyinizi edeyim ya. Abi eğil ya. 10 saat bir yeri geçmeyi beceremiyorum. 2 saniyede geçeceğim yere. 2 saatte geçeceğim yere geçemedim ya. Lan ama ben bitti ya. Ya siz bana mı artistlik yapıyorsunuz? Oh ya. 10 saat gebermediler ha. Saygısızlık bu ya. Ben böyle bunu tekmelerim. Tekmelemek mi? Bıçaklarım ben bunu. Hadi gelin. Oğlum niye benim gelmemi bekliyorsunuz lan? Robert neredesin sen Polonski ya? Hadi alın aç şu kapıyı ya. Hepinizin bir şeyini edeyim. Senin de, senin de.
Koş.
Sarge, we got movement!
Oy.
Hold your fire.
Aa, teslim olmuşlar.
Enemy infantry moving in!
Ben niye bir şey yapamıyorum?
Polonsky, search him.
On the ground now!
Bunları ara.
Keep those hands up!
Shit!
Ana lan. Ana. Ana. Lan Robuk. Robuk öldü lan.
Roebuck!
Anam.
They killed the Sarge!
Gitti Robuk. Çavuş gitti ya.
Bastards killed him! You sons of bitches!
Cidden sons of bir şey. Hadi. Hepsini geberteceğiz onun.
Hold the line!
Lan gelin lan, siz Robuk'u mu öldürüyorsunuz? Gel. Senin de bir şey ne diyeyim? Senin de. Lan oğlum öleceğim var ya.
Cover! You worthless animals!
Neyse sis bombası attılar da. Ana ben var ya bunu alırım abi. Doldur doldur. O makinenin bir tadına bakın isterseniz. Gelin gelin makinalı tadına bir bakın bakın diyeceğim de.
You're all going to hell!
Oğlum bunlar da var ha.
You hear me? You're going straight to hell!
Anam lan öleceğim. Yine öldüm. Abi kaçamadım ya. Ay lan Robert.
Hold the line!
Robert öldü, ben sizin bunun hesabını sormaz mıyım? Gör sen de gel, sen de gel. Aa gel gel. Aa, bu oyunda şöyle. Lan lan. Lan sen ne al da oğlum, ben sana niye bomba attım ya? O bombayı boşa harcadım. Abi ne yapacağım ben şimdi, biraz şey mi yapacağız? Abi bir bitmediniz ya.
You're all going to hell! You hear me? You're going straight to hell!
Oo, oo.
They're coming right
Abi bu ne? Oğlum hadi ya 10 saat. Hadi. Oğlum yeter ya, bir bitmediniz ha. Ay Ace Stark sen gelene kadar Robert öldü ya. Robert'ımızı kaybettik, gitti Robert. Ana doldur oğlum mermi. Aa, dolduramıyorum. Aa dur 6. Nereye? Buraya mı? Evet buraya.
Another fucking banzai charge!
Oğlum var ya şunlar da gelmeye devam ediyor. Ben bunu alayım en iyisi. Oğlum var ya. Oho, işte budur ya. Lan oğlum yeter. Of.
Drop down and
Tamam ya şimdi burası. Şimdi buradan gelecekler ha. Ay 20 seconds'ın senin 20 saniyenin bir şeyini. Ana lan sis attılar ya.
Oğlum hiç dumandan da belli olmuyorlar, anlamadım ki. Tamam 5 saniye. Ay senin 5 saniyenin bir şey diyeyim ya. Tamam da şu... Ha, sis geçsin. Aa, ana! Öleceğim. Tamam hadi. Geberin. Tamamdır. Bonsai mi diyor onlar, anlamadım. Atak saldırısı herhalde. Oğlum alamıyorum ben. Alın bunu. Oo! Polonski misin? Anam tam yıktık. Da bir kere daha yapacağız galiba. Ana. Gelin gelin. Hop. Onu da al. Onu da al. Anam. Arkaya geç. Lan var ya, gelişine tarıyorum ha. Arkadan dikkat. Ulan var ya, ben şunu alayım. Tamamdır var ya, bunu arkadaşlar, bunu kullanmak her zaman idealdir. Çok güzel. Hem sınırsız hem de bir sürü alan anam açtırtıyor sana. Al bakalım. Tamamdır, hadi bakalım son uçak saldırısı gelsin. Gel. Artık ya bitsin. Polonski kaybettik ya Roboc'u. Ne yapacağız şimdi? Bir başımıza kaldık. Ana. Lan oğlum kendi adamımı öldürürüm senin yüzünden. Tamam bitti beyler. Ah. Bitti beyler.
Damn. We made it.
Sonunda bitti.
We did it. It's over.
Oh Polonski özgürüz ya sonunda. Ay bitti savaş.
Everything that was asked of us, we've done.
Robert gitti ya.
Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day was spent crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around.
Abi gitti ya.
This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home.
Evine gidemedi.
All of us.
Ah bitti. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, kendinize iyi bakın.